Herkese merhabalar. Engür Matematik YouTube kanalıma yeniden hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Ahmet Engür. Arkadaşlar bugünkü haftanın denemesi videosunda Supara yayınlarının 10'lu tyt deneme setinden 3 nolu denemeyi çözeceğiz. Göreceksiniz çok güzel soruları seçeceğiz arkadaşlar. ÖSYM tarzı olan, değişik olan soruları çözmeye hazır mısınız? Başlıyoruz. Birinci sorumuz tek sayı çift sayı sorusu arkadaşlar. ÖSYM'nin de bayıldığı ve her sene sorduğu soru tiplerinden biri. Özellikle düşürücü sorular buradan gelir arkadaşlar. Bakalım bu da düşürücü bir soru mu? M, N ve P sayıları pozitifmiş. M çift ise N ve P'nin her ikisinin tek olduğunu, M tek ise P'nin çift olduğunu, N ve P'den en az birinin tek olduğunu söylemiş. Bakın bu tür sorular tablo çizilerek yapılır. M, N ve P diyelim. Şimdi diyor ki eğer bu çift olursa her ikisinde tek olduğunu söylemiş. Şöyle yazdık. Eğer M tek olursa P çifttir demiş. Bunun hakkında yorum yapılmış. Ve demiş ki N ve P'den en az biri tektir. Madem en az biri tekse bunlardan şu ikisinden biri en az biri tekse mecbur bu da tek olmak zorunda. Demek ki bizim iki tane ihtimalimiz var. Bu iki ihtimale göre de bakacağız. M ile N'nin çarpımı tek mi? M ile N'nin çarpımı çift de olabilir, tek de olabilir. Bu kesin değil. M ile P'nin çarpımına bakalım. Hocam bu çift. Kesinlikle bakın M ile P'nin çarpımı çift. M ile P'nin çarpımı çift. Bu kesinlikle çifttir. Burada diyor ki M ile N'yi çarp, P'yi çıkart diyor. M ile N'yi çarptım. Bakın bu birincide göre yapıyorum. M ile N'yi çarptım çift. Eksi. P'yi çıkarttık. Teki çıkarttık. Buradan kesinlikle tek geldi. Aşağıdan bakalım M ile N'yi çarptım. Tek geldi. Eksi. P'yi çıkarttık çift. O zaman buradan kesinlikle ve kesinlikle tek geliyor. Demek ki doğru seçenek C şıkkı. Ama D ve E'ye de kesinlikle bakalım. M ile N'nin toplamı. Bakın M ile N'nin toplamı buradan tek gelir. Buradan çift gelir. Bu kesin değil. N ile P'nin toplamına bakalım. Hocam buradan çift gelir. Buradan tek gelir. Çift de olabilir burası. Tek de olabilir. Zaten çift olursa tek olması mümkün değil. O zaman kesin diyemem. M'de bakın burada tek ya da çift olacak. Bu da sağlamayacaktır. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz C şıkkı olur diyecekmiş. Şimdiki sorumuz çarpanlara ayırma sorusu. Yukarıdaki şekilde uzun kenarı A, kısa kenarı B olan mavi boyalı 4 tane eş dikdörtgen verilmiştir. Buna göre diyor ki pembe boyalı bölgenin alanını sormuş. Bakın şöyle diyelim. Burasının ne olduğunu söylemiş bize arkadaşlar. Uzun kenarı A, kısa kenarı B ise şuraya dikkat ederseniz burası ne olur? A eksi B olur. Aynı mantık bakın burasının tamamı A'ydı. Şurasının tamamı A.
Gördüğünüz gibi. Buradan B'yi çıkarsak buraya yine A eksi B kalıyor. O zaman bu dikdörtgenin alanı A eksi B çarpı A eksi B olacaktır. Çarparsak A kare eksi 2AB artı B kare kalacaktır. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi olur. Yani cevap A şıkkı deriz. Bu sorumuzda üslü sayı sorusu arkadaşlar. Üslü sayı mutlaka TYT'de de gelebiliyor, AYT'de de gelebiliyor. Bu biraz daha TYT sorusu. Kolay bir soru. Bakın ne demiş. AB uzunluğunda bir bekleme salonuna küp şeklinde kendi içinde eş bir kenarı 6 üzeri x artı 1 uzunluğunda olan dörder birim aralıkta 4 sarı oturak, aynı uzunluğunu aynı AB'ye 3 tane kırmızı oturak ve arasındaki mesafenin de 6 cm olduğunu vermiş. Şimdi o zaman şurayı bulalım arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4. Yani 4 çarpı 6 üzeri x artı 1 var. Bir de aralarındaki mesafe 1, 2, 3, 4 kere 3, 12. Bu neyi veriyor arkadaşlar? Bura AB uzunluğunu verir. Siz aynı AB uzunluğunu şöyle de yapabilirsiniz. Bakın 12 üzeri x, 12 üzeri x, 12 üzeri x. Hocam 3 tane 12 üzeri x var. Artı aralarında 6 buradan var, 6 buradan var. Artı 12 daha. Bu da AB uzunluğunu verecektir. Şimdi bunları eşliyorum. Bakın dikkat. 4 çarpı 6 üzeri x çarpı 6 artı 12 eşit olmalı 3 çarpı 12 üzeri x artı 12. 12'ler gitti. Bakın burası 24 çarpı 6 üzeri x kaldı. Burada 3 çarpı 12 üzeri x'i de şöyle yazıyorum. 6 kere 2 12 ya. X'inci kuvveti x'e birden dağıtıyorum. Böylelikle 6 üzeri x'leri götürdüm. 24 eşittir 3 çarpı 2 üzeri x oldu. Her tarafı 3'e bölersem 2 üzeri x eşittir 3'ten 2 üzeri x eşittir 8'den x eşittir 3 olur. Bana ne demiş? Sarı oturan bir kenarını soruyor. Yani bana sarı oturan bir kenarı sorularak neyi soruyor? 6 üzeri x artı 1'i soruyor. 3 yazarsak 6 üzeri 4 olur. Buradan da sonuç kaç eder? 1296 E şıkkı diyecekmişiz. Evet, bu gerçekten de ÖSYM tarzı çok güzel bir soruydu arkadaşlar. Şöyle yazalım. Bu ÖSYM tarzı sorulardan biri. Devam ediyoruz şimdi. Şimdi bakın burada da soruyu anlamak çok önemli. Şuradaki verilen bilgiyi anlamak çok önemli. A kare eksi B kareyi vermiş arkadaşlar. Diyor ki mesela örnekte dikkat. 93 sayısının karesi bulunurken 93'e mesela ne demişiz biz? 7 ekleyip burayı 100 yapacakmışız. Yani 100 ile 86'nın çarpım biçiminde yazacağız. Yani dolayısıyla sıfırlamamız lazımmış. Şimdi bana diyor ki 99.996'nın karesi demiş. Bakın şöyle yazayım. 996'nın karesini sıfırlamam lazım. Şimdi bu kareyi görmesek 99.996'ya 4 eklemem lazım. Onun için biz buraya 4'ün karesi ekleyip 4'ün karesi çıkaralım. Çünkü burada iki kare farkı yaparsam 99.996 eksi 4 çarpı 99.996 artı 4 olur. Bakın sıfırladım sonucunu. Şuradaki 4'ün karesi 16.
Hocam burası 99.992 etti. Burası kaç etti? Çarpı 100.000 oluyor. 100.000 demek 5 tane sıfır var. Bu ikisini çarparsanız 99.992'nin yanına 1, 2, 3, 4, 5 tane 0 artı 16 koyacağız. Topladığımız zaman 99.992 ile bakın 5 tane sıfırı koyalım şöyle. 16'yı topladığım zaman bakın ne oluyor? 99.992 1, 2, 3, 5 tane 0 değil 16. Şimdi buradaki basamakları toplayalım diyor. 9, 18, 27, 36, 38, 39, 6 daha 45 olur. Doğru seçenek C şıkkı olur deriz. Şimdi bakalım bir soru daha, bir problem sorusu. Tüm kilimlerin fiyatlarının aynı olduğu bir kilimcide satıcı kilimlerde etiket fiyatı üzerinde %25 indirim yapıyor. Ayrıca 4'ün üzerinde alınan kilimlerde alınan tüm kilimlere indirimli fiyat üzerinden %20'lik bir indirim daha yapıyor. Eylül ve Leyla bu kilimciden 3 ve 5 tane kilim alarak paralarını ödemişler. Kilimlere Leyla Eylül'den 240 lira fazla ödemiş. Bakın soruyu anladık. Soru şu söylüyor. Bir Eylül var. Bir de ne vardı? Leyla var. Şimdi bana diyor ki bu 3 tane almış, bu 5 tane almış. Şimdi kilimlerin indirimsiz fiyatı 100x olsun. Cepte duruyor. Şimdi bütün kilimlerde %25 indirim yapıldığı için ne yaptı bu? 75x oldu. Eylül 3 tane 75x ödedi. 75x, 75x, 75x. Leyla ise 5 tane almış. O zaman burası ne yapar? Normalde 75x, 75x ödemesi gerekir. Fakat diyor ki adam 4 taneden fazla alırsan %20 indirim yapacakmışız. Hemen 75'in 75x'in %20'sini hesaplıyorum. Hocam %20'sini hesaplamak demek 5'te 1'ini hesaplamak demektir. Yani 15x daha düşecek. 15x düşerse 60x olacak. Her biri 60x olur. Demek ki Leyla 300x lira öder. Peki Eylül ne kadar öder? 225x lira öder. Ve diyor ki Leyla Eylül'den 240 lira fazla ödemiş diyor. Yani şu 300x'in 225x'ten farkının kaç olduğunu söylemiş bana? 240 olduğunu söylemiş. Bu durumda 75x eşittir 240 olur. Her tarafı 3'e bölüyorum. 25x eşittir 80 olur. Bana 100x'i sormuş. Yani bunun 4 katını soruyor bakın. Bunu 4 ile çarp. 4 ile çarparsak hocam burası 100x olur. 4 ile çarparsam ne olur? 320 olur. Yani kilimlerin indirimsiz fiyatı kaç lira olur? 320 lira olur. A şıkkı deriz arkadaşlar. Bu da gerçekten çok çok güzel ÖSYM tarzı sorulardan biriydi. Bu sorumuzda muhakeme sorusu arkadaşlar. Bakın ne demiş? A ve B şehirleri arası 250 kilometrelik yolu 20 günde yürüyerek gitmek isteyen Cafer günde en az 10, en fazla 16 kilometre yürümektedir.
Peki Cafer ilk 5 gün 12'şer kilometre yürümüştür. Buna göre Cafer'in tüm yol boyunca sadece 10 kilometre yürüdüğü gün sayısı en çok kaçtır demiş. Evet, bakın ne demişti bize? 20 günde tamamlayacak. Bakın 5 günü burada gitti. Ne yaptı? 60 kilometre yolu yürüdü. Yol yürüdü. Ne kadar kaldı hocam? Ne kadar kaldı? 190 kilometre yol kaldı. Yani biz 190 kilometre yolu 5 gün daha gitti ya, 15 günde tamamlamak istiyoruz. Peki 15 günde tamamlayacağımıza göre Cafer tüm yol boyunca sadece 10 kilometre yürüdüğü gün sayısı en çok kaçtır demiş. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Biz 10 gün 10 kilometre yürüsem, örnek veriyorum. Ne kadar yürürüm? 100 kilometre yürürüm. Ne kadar yol kaldı? 90 kilometre yol kaldı. Şimdi kaç günümüz kaldı? Bakın 10 gün yürüdük. 15 gün olduğuna göre 5 gün kaldı. 5 gün ben her gün 16 kilometre yürürsem 80 olur. Demek ki bu tutmadı. Bakın her gün mesela 10 gün boyunca 10 kilometre yürümemiş olur. O zaman bir tane azaltayım. 9 gün 10 kilometre yürüsün. Kaldı geriye 6 gün. Unutma. 90 kilometre yürüdü hocam. 190 olması için geriye ne kadar kaldı? 100 kilometre kaldı. Eğer sen bu 6 gün boyunca 6 gün boyunca 16 kilometre maksimum yürüsen 96 olur, gene 100 olmaz. Demek ki 9 günde değil hocam, bu da elendi. Bakın 10'dan geriye doğru geliyor. Bu sefer 8 gün boyunca 10 kilometre yürüsün. Yani 80 kilometre yürüdü. 15 gün olması için 7 gün kaldı. 190 kilometreyi tamamlamak için de 110 kilometre kaldı. Şimdi biz maksimum 16 yapsak, bakın 7 çarpı 16'dan 112 kilometre olur. Demek ki o zaman şöyle diyebiliriz. 6 gün boyunca 16 kilometre yürür. Bir günde 14 kilometre yürürse tamamlanacaktır. Demek ki bakın bundan fazla, bu sağladı. Demek ki doğru seçeneğimiz E şıkkı olur deriz. Çok güzel bir muhakeme sorusuydu arkadaşlar. Hemen ilerliyoruz. Yeni sorumuza gelelim. Bakın bu soru ne demiş arkadaşlar? Şimdi diyor ki bize aşağıda bir markette satılan zeytinyağlarının hacimleri ve fiyatları verilmiştir. Bu markette zeytinyağlarından satılan 5 litrelik zeytinyağlarının sayısı, 5 litreliklerin sayısı 1 ve 2 zeytinyağının sayısından azdır. 1 ve 2 litrelik zeytinyağının satışından elde edilen gelirler birbirine eşittir. Gelirler eşit. Bak bu 150, bu 250, 750 de buluşur. Bunu 3 ile çarparsam bunu 5 ile çarpacağım. Yani bundan 3x tane aldığım zaman bundan 5x tane almam lazım. O zaman 1 litreliklerden 5x tane, 2 litreliklerden 3x tane alıyoruz. Peki 5 litreliklerden kaç tane alalım hocam? 5 litreliklerden de y tane alalım. Ve bize demiş ki bakın y bunlardan küçük olacakmış. Bunların ikisinden de küçük olduğunu söylemiş. Gelirler eşit diyor. Yani 150 çarpı 5x bundan 750x gelir yaptığım zaman bundan da 750x gelir yapacağım. Bundan elde ettiğim gelir de buna y demiştik. 600y'ymiş. İşte bunların toplamı yani 1500x artı 600y o da eşit olacakmış kaça? 8400'e. Gelin bunları sadeleştirelim arkadaşlar. Her tarafı 100'e bölüyorum. Bakın 2 tane 0 siliyorum şöyle. 2 tane 0 sildim. Hatta bir de 3'e bölüyorum 5x kaldı. 3'e böldüm 2y kaldı. 3'e böldüm 28 kaldı. Şimdi bakın burası 5'in katı ya. Burayı 5'in katı yapabilmek için ben buraya 4 yazıyorum. Neden? 4 kere 2 8. 8'i karşıya attım 20. Bu da 4 oldu. Şimdi y bir de kaç olur biliyor musunuz? X'in katsayısı 5 olduğu için bunun 5 fazlası 9 sağlar. Deneyelim. 9 kere 2 18. Karşıya attım 10. O zaman burada kaç kaldı? 2 kaldı. Bu şekilde biz Öklit algoritması şeklinde 5'er 5'er gidebilir ama bir 5 daha gitsem burası 14 olur ama burası dikkat et 2 azaldığı zaman 0 olur. Burada 0 tane almış oluruz. X'e 0 kullanamam. Bu gitti. Bir de demiş ki y sayısı bakın x'e ben 2 yazdığım zaman burası 2 olsa burası 2 olsa burası 9 oluyor. Dikkat ederseniz bu y bunlardan küçük olacakmış. 9, bu 6, bu 10. O zaman bu sağlamadı, bu da gitti. Demek ki x'in kesinlikle ve kesinlikle kaç olması lazımmış arkadaşlar? X'in 4 olması lazımmış. Y'nin de 4 olması lazımmış. Buna göre diyor ki toplam kaç şişe zeytinyağı satılmıştır? Yani bir 5x satıldı, bir 3x satıldı, bir de y satıldı. Bana bunların toplamını soruyor. X yerine 4 yazdığım için 20, 4 yazdığım için 12, Y yerine de 4 yazdım. Topladığım zaman sonuç kaç oldu? 36 olur. Yani cevap B şıkkı diyecekmişiz. Bu da gerçekten çok güzel bir ÖSYM tarzı. Hatta ÖSYM'ye göre bir tık daha kolay diyebiliriz ama çok da güzel bir soru. Dikkat isteyen bir soruydu arkadaşlar. Bu da çok beğendiğim sorulardan biri. Bakın ne diyor? Doğrusal bir AB yolunu A ve B noktalarından birbirine doğru aynı anda sabit hızlarla harekete başlayan iki hareketlinin belirli bir süre boyunca aralarındaki mesafenin zamana göre değişimi aşağıdaki gibi gösterilmiştir. A noktasından harekete başlayan hareketli 3 saatin sonunda hareketini sonlandırdığına göre bu hareketlinin saatlik hızı kaç kilometredir demiş. Bakın şöyle yapalım mı arkadaşlar? Şimdi şöyle bir çizgimizi çizelim. Düz çizgimiz. Şurası A ve B olsun. A ve B noktaları olarak çizdim. A ve B noktaları olarak çizdikten sonra şurası A diyelim. Şuraya B diyelim. Diyor ki aralarında 340 kilometre varmış. Bakın burada en başta aralarında 340 kilometre var. Bu aracın hızı V1 olsun. Bu aracın hızı V2 olsun. Aralarında 340 kilometre yol olduğunu görüyoruz. Şu 2 saat sonra aralarındaki mesafenin sıfır olması demek. Yani o zaman ne oluyor? 2 saat sonra buluşmuşlar. 2 saat sonra yan yana gelmişler.
Peki 2 saat sonra yan yana gelmişse V1 artı V2 ile hızlar toplanır zıt yönde hareket ettikleri için 2'nin çarpımı 340'ı verecek. Bu durumda biz şöyle diyebilir miyiz? V1 artı V2 yani hızlar toplamı 170 ya da 1 saatte aralarındaki mesafe 170 oluyor. Şimdi yine şekil çizeyim daha net görmek için. Farz edelim ki araçlar şurada bir yerde karşılaştılar. Bakın diyelim ki araçlar şurada karşılaştı. V1 ile giden bu tarafa doğru gidiyor. V2 ile giden bu tarafa doğru gidiyor. 1 saat sonra bak 1 saat bu şekilde gittiği zaman ne yapar? Bu buraya gelir, bu buraya gelir. O zaman bunlar 170 kilometre aralarındaki mesafe olur. Demek ki burası kaç olacakmış? 170 kilometre olacak. Doğru mudur? Peki bu 170 kilometrenin sonunda araçlardan biri duruyor, diğer araç yoluna hareket ediyor. Bak bu araç 2 saatte ne kadar daha yol almış bu 2 saatte? Hemen bakalım. 260'tan ne diyor? 260'tan çıkartalım. 260'tan 170'i çıkarttık. Hocam burası dikkat edin 0, 90 kilometre yol almış. Kaç saatte? 2 saatte. Demek ki o araç, devam eden araç 2 saatte 2 saatte V2 hızlı araç diyelim. 90 kilometre yol aldığına göre demek ki saatteki hızı 45. Hızlar toplamı kaçtı? Bize ne vermişti? 170 vermişti. 170'ten de 45'i çıkartırsak 5, 6'dan çıktı 125 kalır. Yani doğru seçeneğimiz E şıkkı olur deriz arkadaşlar. Bu da gerçekten çok çok özel bir ÖSYM tarzı soru diyecekmişiz. Şimdi ilerleyelim, yeni sorumuza gelelim. Bakın bu da periyodik problemlerle alakalı bir soru. A şehrinden B şehrine her 45 dakikada bir otobüs, her 2 saatten yani her 120 dakikada bir uçak hareket etmektedir. Her gün ilk seferlerini saat 6'da başlayan otobüs ve uçağın gün içerisindeki son seferleri saat 00'da gerçekleşmektedir. Buna göre gün içerisinde A şehrinden B şehrine sadece uçağın ya da sadece otobüsün kalktığı toplam kaç farklı sefer vardır? Şimdi şunu yaparız değil mi? 45 ile 120'nin beraber ekokunu alırız. Ekokunu aldığımız zaman kaç yapar hocam burası? 360 olur. 360 dakika. Yani 4 saat. Bu 4 saat nedir? Uçak ve otobüs 4 saatte bir 4 saatte bir aynı anda hareket eder. Yani 6'da beraber hareket ediyorlar. 4 saat sonra pardon 6 saat sonra 4 yazmışım. 6 saat sonra 12'de beraber hareket edecekler. 18'de beraber hareket edecekler. Ve kaçta hareket edecekler beraber arkadaşlar? 24'te. Yani 24'te beraber aynı anda hareket eder diyeceğiz. Şimdi gün içinde saat 06'dan Saat 12'ye kadar sefer yapılıyor. Kaç saat var burada? 18 saat var. Bu 18 saatte dikkat ederseniz otobüs 45 dakikada bir sefer yapıyor. O zaman şöyle yapalım. 18 saatin içinde kaç tane 45 var? Önce 18 saati dakikaya çeviriyorum. Sonra 45'e bölüyorum. Bu durumda ne yapar bakın? 18 çarpı 4 bölü 3 olur. 15 ile sadeleştirdim. Demek ki 24 sefer yapar. Ama saat 12'de de sefer yapacağı için o zaman artı 1'den bu 25 sefer yapacak diyeceğiz. Son seferi unutma. Son seferimiz de var. 25 sefer yapacak. Diğeri 18 saat her 2 saatte bir sefer yapacağı için uçak 9 sefer yapar normalde. Saat 12'de de 0 sefer yapacağı için artı 1 bu da 10 sefer yapar. Demek ki hem uçak hem otobüs toplam 25 artı 10'dan 35 sefer yapar. Yalnız dikkat ederseniz bu 4 sefer ortak yapılıyor. Şimdi o zaman şöyle diyebilir miyiz? Bunun 4 tanesini çıkartmamız lazım. Bunun da 4 tanesini çıkartmamız lazım. Hocam neden? Çünkü bu 4 seferi ortak yapmışlar. 4 sefer ortak olduğu için bunlar sayılmayacak. O zaman diyeceksiniz ki hocam şimdi 25'ten 4'ü çıkardım. 21 sefer sadece otobüs sefer yapar. 6 seferde sadece uçak sefer yapar. Dolayısıyla sorumuzun cevabı kaç olur? 27 olur. D şıkkı deriz. Bu da gerçekten çok özel sorulardan biriydi arkadaşlar. Beğendiğimiz sorulardan biriydi. Devam ediyoruz. Yeni sorumuz. Bu da çok güzel bir soru. Okuduğunu anlama sorusu. Ayarı bozuk olan bir baskül ağırlıkları gerçek ağırlığından 4 kilograma kadar az veya 2 kilograma kadar fazla ölçmektedir. Bakın şöyle çizelim. 4 kilograma kadar az ya da 2 kilograma kadar fazla ölçmektedir. Örneğin 40 kilogram olan birisini 36 ile 42 arasında ölçüyormuş. Şimdi bir basküle tartılan Ali ve Bora. Şimdi Ali kaç olmuş? Bakın Bora kaç gözükmüş. Ali 36 çıkmış. Bora 36, Ali 30 çıkmış. Bora 36 çıkmış. Şimdi o zaman gerçek ağırlığı ne? Eğer bu baskül 4 kilogram az hesaplamış olsaydı o zaman 34 olurdu. 2 kilogram fazla hesaplamış olsaydı 28 olurdu. Demek ki gerçek ağırlığı bak ne diyeceğiz? Dikkat. Şimdi bu 30 tarttığına göre bu hatalı bir tartma işlemi. Bu sonuç hatalı. Gerçekte 4 kilogram az hesaplamış olsaydı gerçek ağırlığı 34 olabilir. Ya da 2 kilogram fazla ölçüyor olsaydı gerçek ağırlığı 28 olabilir. Demek ki bunun gerçek ağırlığı, Ali'nin gerçek ağırlığı 28 ile kaç arasında olacakmış? 34 arasında olacak. Şimdi gelelim Bora'ya. Bora 36. Eğer 4 kilogram eksik tartmış olsa gerçekte 40 olabilir maksimum. 2 kilogram fazla tartsa o zaman 34 olabilir gerçekte. O zaman Bora'nın ağırlığı da 34 ile kaç arasında olacak o zaman arkadaşlar? Şöyle yazalım. Bora'nın ağırlığı 34 ile 40 arasında olacakmış. Şimdi diyor ki bunların ağırlıkları toplamı aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Hemen yazalım. 28 küçüktür Ali, o da küçüktür 34.
34 küçüktür Bora. O da küçüktür kaç diyecekmişiz? 40 diyecekmişiz. Topladığımız zaman bakın şurada ne oluyor? Şurayı bir düzenleyelim arkadaşlar. 34'ü yazmayı unutmuşuz. 34 küçüktür Bora. O da küçüktür 40. Şimdi taraf tarafa topluyorum. Topladım, bu 72 oldu. Burası kaç? Pardon, 62 oldu. Burası kaç oldu? Ali ile Bora'nın toplamı. Hocam buranın toplamı da 74 oldu. 62 ile 74 hangi şıkta var? C şıkkında vardır diyecekmişiz arkadaşlar. Bu da gerçekten çok dikkat isteyen özel sorulardan biriydi. Kombinasyon sorusu bakın nasıl bir soruymuş. Arzu kendi okulunun internet sitesinde hafta sonunda etkinliklere üye olurken ekranda aşağıdaki etkinlikleri görmüş. Arzu spor bölümünden sadece iki tanesini, evet. Müzik bölümünden de en az bir tanesini seçmek istiyor. En az biri. Şimdi bakın o zaman şöyle yapalım. Spor bölümünde 1, 2, 3, 4 tane var. 4'ün ikilisini alıyoruz cepte. Müzik bölümünden de en az birini almak demek. Müzik bölümünde 4 tane var ya, ya bir tanesini alırım, ya iki tanesini alırım, ya 3 tanesini alırım, ya da 4 tanesini alırım. Adamın söylemek istediği bu. Hocam burası 6. 4'ün ikili kombinasyonu. 4'ün birli kombinasyonu 4. Burası yine 6. 4 artı 1 kombinasyon hesabını yaptık. 6 çarpı 15'ten sorumuzun cevabı kaç olur? 90 olur. A şıkkı diyecekmişiz arkadaşlar. Çok güzel bir olasılık sorusu. Yukarıda üzerinde birden neye kadar doğal sayılardan yazılı olan kartlar gösterilmiştir. Bu kartların içerisinden rastgele seçilen kartın üzerindeki sayının tam kare olma olasılığı 1 bölü 7'dir demiş. Şimdi tam kareleri yazalım. Bakın 1, 4. Mesela 1'den 4'e kadar olsun. Bundan sonra gelen tam kare sayı kim arkadaşlar? 9 var. O zaman şöyle yapalım bakın. 9'dan önce kim? 8'i aldığımı düşünün. Tam kare olma olasılığı 2 tane. 2 bölü 8. 1 bölü 4 olur. Demek ki bunlar değil. Bu şekilde bakacağız arkadaşlar. O zaman 9 aldık. 9'dan sonra gelen tam kare 16. 16'dan önce kim var? 15 var. Bakın o zaman şöyle yapalım. 3 tane tam kare var. 15'e kadar gelsek olasılık 1 bölü 15 olur. Bu da olmaz. Hemen bir tane daha gidelim. O zaman şöyle diyelim. 16. 16'dan sonra gelen tam kare kim var? 25 var. En son 24 sayısını aldığımı düşünün. 24'e kadar 1, 2, 3, 4 tane tam kare var. Ve toplam 24 tane sayı var. O zaman olasılık bu sefer 1 bölü 6 oldu. Bu da değil. Demek ki bir hamle daha yapacağız. 25'ten sonra 36'ya kadar geliyoruz ama biz 36'ya gelmeyelim. 35'te duralım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane tam sayımız var. Tam kare sayımız var 5. Toplam sayımızda 35 alalım. 36 almayalım. O zaman olasılık kaç ediyor? 1 bölü 7 ediyor. Demek ki alabileceğimiz, neyin alabileceği en küçük değer kaç olur? 35 olur. E şıkkı deriz arkadaşlar. Bu soruyla final yapalım arkadaşlar. Gerçekten de final yapmaya değecek güzel bir soruyla sonlandıralım videomuzu.
Diyor ki pazarcı Halil Bey haftanın 5 günü 5 farklı pazarda satış yapmaktadır. Bu 5 günde Halil Bey'in günlük kazancı 100, 150, 200, 300, 400 TL değerlerinden herhangi birisi olmaktadır. 300 TL veya 400 TL kazandığı günlerde kazancının %20'sini, 300 TL'den az kazandığı günlerde ise kazancının %10'unu yardım kuruluşlarına bağışlayan Halil Bey 3 gün 200 liradan fazla, 2 gün 300 liradan az kazanç elde etmiştir. 5 günlük toplamda 210 lira yardım yapmıştır. Şimdi bakın şöyle yapalım. 1, 2., 3., 4., 5. diyelim şöyle. Şimdi burada diyor ki bize Halil Bey 3 gün 200 TL'den fazla, 3 gün 200 TL'den fazla olacakmış. Bakın şöyle diyelim, 3 gün 200 TL'den fazla diyelim. 2 günde 200 TL'den az. 200 TL'den az ne yapmış? Satış yapmış. Şimdi 200 TL'den fazla olduğuna göre bakın burası 300, 300, 400 olabilir. Ya da direkt şuradan gidelim. Daha kolay bir şey geldi aklıma. Şimdi biz 300 liralık satış yaptığında %20'si 60 lira yardım yapacak. 400 lira satış yaptığında %20'si 80 yardım yapacak. Peki eğer bu 200 liralık satış yaparsa %10'u 20. Eğer bu 150 liralık satış yaparsa %10'u 15 yardım yapacak. 100 liralık satış yaparsa 10 lira satış yapacakmış. Şimdi buradaki satışların toplamı 210 olacak. Ama nasıl olacak? Bakın şöyle olabilir mi? Şunlardan 3 tane alacağız. Bunlardan toplam 3 tane alacakmışız. Bunlardan toplam 2 tane alacakmışız. Topladığımız zaman 210'u verecek. Mesela ben 80, 80, 80 alabilir miyim? 3 gün 80 olsa oho 210'u ne yaptı? Geçti. Bu olmaz. Peki hocam 2 tane 60, bir tane 80 alsak 120, 200 oldu. Şimdi diğerinden de 2 tane daha seçip 10 yapmam lazım. 2 tane daha seçip 10 yapabiliyor muyum? Yapmıyorum. Demek ki tek bir ihtimal var. 60, 60, 60 olacakmış. Ne yaptı? 180. Kaldı 2 gün. 2 günlük satış kaldı. 180, 210 olması için burada 15, 15 olması lazım. Başka bir ihtimal yok. Peki 60 liralık yardım yaptığı gün 300'dü. Burada da 300 satış yapıyor. Burada da 300 yapıyor. 15 liralık yardım yaptığı gün 150 liralık satış yapıyor. 150, 150. İşte bana bunların toplamını sormuş. Topladığımız zaman sorumuzun cevabı ne olur? 1200 olur. B şıkkı deriz. Arkadaşlar Supara yayınlarında gördüğüm, size de faydalı olacağını inandığım çok güzel sorular paylaştım. ÖSYM tarzı olan, dikkat isteyen ve farklı sorulardı arkadaşlar bunlar. Beğendiyseniz kanalımızı onaylamayı, destek vermeyi unutmayalım. Siz ne kadar çok destek verirseniz, destek verdikçe buna benzer videolar daha çok gelecektir. Kendinize iyi bakın, başarılar dilerim, hoşça kalın.